Ahmet Yavuz, sığınmacıları kaldıraca dönüştürmek. Ülke zor bir süreçten geçiyor. Ekonomik durumun ağırlığı gün geçtikçe daha çok kendini hissettiriyor. Sorunu yaratan yaptığı tercihlerle A K P'nin kendisi olduğu için çözümün merkezi artık olamaz. Muhalefetin de henüz sorunlara bütüncül bir çözüm önermediği ileri sürülemez. Çözümü parlamenter sisteme dönüşte aramak doğru olsa da tek başına bir sistem değişikliği çözüm olamaz. Çözüm aracıdır. Ancak A K P'nin yarattığı sorunların tamamının gerisinde ve bugünkü ekonomik krizin ardında siyasi iktidarın ülkeyi parlamenter sisteme göre yönettiği yıllardaki adımları yatıyor. FETÖ'yü palazlandırması ve darbe girişimi, Suriye'de A B D ile rejim değiştirme gayreti içine girilmesi ve askeri operasyonlar, açılım denemesi, özelleştirmeler, yatırım hataları, kutuplaştırma ve benzerleri. Hiçbir demokratik ülkede örneği olmayan, şaibeli bir halk oylamasıyla kabul edilen anayasa değişikliği sözüm ona kuvvetler ayrılığını güçlendirecekti. Tam tersi oldu. Tam bir kuvvetler birliğine dönüştü. Özellikle hukuk alanında parlamenter sistemin sunduğu güvenceden çok daha geriye düştü. Esasında her konuda devlet tıkandı. Yukarıdaki sorunlara ek olarak milli egemenliğin merkezi olan meclis de işlevsiz kılındı. Esasen sorunun geri planında kötü yönetim vardır ve mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de bunda ek etken olmuştur. O halde sorunlar sadece bir sistem değişikliğiyle çözülebilir değildir. Partiler, ittifaklar sadece demokrasi söylemiyle ve liyakat sahibi kadrolarıyla değil, aynı zamanda önerdikleri programlarıyla da çözümü ortaya koymalıdır. Ekonomik krizle kuvvetli bağ olduğunu düşündüğüm sığınmacı ve Suriye politikası da bunun öncelikli bir parçasıdır. Çünkü doğru ve kuvvetli bir irade ortaya konduğu takdirde bu sorunun kısa orta vadede çözümü vardır. Ekonomik krizi atlatmada potansiyeli bulunmaktadır. Bu özellikleriyle kaldıraç işlevi görebilir. Sorunun ekonomik boyutu dikkate değerdir. Öncelikle verilere göz atalım. Zafer Partisi'nin kamuoyuyla paylaştığına göre iki bin yılında sığınmacı sayısının ülke nüfusuna oranı yüzde iki iken iki bin yirmi yılında bu oran yüzde yediye ulaşmıştır. iki bin on iki iki bin yirmi bir yılları arasında sadece Suriyeli sığınmacılara iç kaynaklardan harcanan seksen dört milyar A B D doları düzeyindedir. Ek kayıplarla sığınmacı sayısı farklılığı, kaçak çalışanların vergi kaybı, kredi faizleri ve benzeri bu rakam yüz üç milyar A B D doları düzeyinde hesaplanmaktadır.
A B ve B M'den gelen on iki buçuk milyar A B D doları tutarındaki yardım düşüldüğünde doksan milyar A B D doları etmektedir. Yıllık on milyar dolar. Bu rakamlara askeri harcamalar dahil değildir. Askeri giderler T S K harcamaları yanında ordulaştırılan muhalif grup giderlerini de kapsamakta ve toplamının ne olduğu bilinmemektedir. Eğer Suriye politikası tersine çevirebilirse üç boyutlu bir tasarruf sağlanması söz konusu olacaktır. İlk olarak Suriyeli sığınmacıların devlete yükü bir iki sene zarfında sıfırlanamasa bile büyük ölçüde ortadan kaldırılır. Mevcut yardımlar A B ve B M yardımları düzeyine indirilerek büyük kaynak israfı önlenir. İkinci olarak Türk ordusunun bölgede kontrol altında tuttuğu bölgeler kademeli olarak daraltılır ve önemli ölçüde tasarruf edilir. Muhalif gruplarında belki de en büyük kazanç bölgenin yeniden inşasında görev alacak Türk şirketlerinin gelirleri olacaktır. Bu çözüm elbette tek başına ülkenin ekonomik darboğazdan çıkmasını sağlamaz ama önemli bir adım olur. Yeni Suriye politikası ulusal çıkarlara uygun olarak nasıl hayata geçirilebilir? Bunun ilk adımı mevcut rejimle oturup uzlaşmaktır. Bu adım Rusya'dan, İran'dan, A B'den, Arap ülkelerinden ve Çin'den büyük destek görür. A B D, İngiltere ve İsrail'in karşı çıkması beklenir. Buna direnmek gerekir. Suriye'nin iç işlerine karışmak Türkiye'nin işi olamaz, ancak bu ülkede artık eski yapının yeniden tesis edilmesi olanaksız görünmektedir. Bu yüzden parçalı özerk yapılarda içerse Suriye'nin toprak bütünlüğünü, siyasi birliğini ve egemenliğini, sınırlarında merkezi devletin kuvvetli otoritesini sağlayacak bir yapı kurulmak zorundadır. Türkiye'nin kararlılığı P Y D Y P G'yi Suriye rejimiyle ortaklığa yöneltecektir. Bu, A B D'nin de bölgeden dışlanması demektir. Hatalarımız sonucu üç parçalı da olsa sınırlarını merkezi devletin ordusunun koruduğu bir Suriye değerlendirilebilirse sığınmacılar ve Suriye sorununun çözümü kaldıraç olabilir. Aksi halde ataları eve lazım olan camiye haramdır diyen bir halkın çocukları elde kalanı da sığınmacılara yedirmeye ve daha da fakirleşmeye, kimliği kaybetme riskini almaya ve sınırlarının güneyinde parçalanmış bir ülkenin sorunlarıyla enerji kaybetmeye hazır olmalıdır. Bütüncül programın ilk adımı bağırıyor. Ahmet Yavuz.